Dördüncü soru. Yukarıdaki verilen üç rafın her birinde yirmi eş boş klasör yerleş yirmi eş boş klasör yerleştirilmiştir. Ardından klasörlere birden altmışa kadar olan sayılar isimlendirilmiştir. Numaralandırılmıştır demesi lazım. Klasörlerden sağında ve solunda bir klasör olup numarası sağındaki ve solundaki klasör numarası ile aralarında asal olan çeşitli evraklar doldurulmuştur. Mesela atıyorum yedi numara. Sağındaki ile solundaki ile aralarında asal olanlarla. Arkadaşlar bunlar ardışık sayı olduğu için mutlaka sağındaki ve solundakiler aralarında asaldır. Yani buradaki iki de aralarında olur. Bu da üç de olur, dört de olur. Çünkü hepsi ardışık sayılar. üç ile dört aralarında asaldır, dört ile beş aralarında asaldır. beş ile dört aralarında asal, altı ile beş aralarında asal. Bu şekilde devam etmiş. Son durumda klasörlerden rastgele bir tane seçildiğinde seçilen klasörün içi evrakla dolu olan bir klasör olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir tek şey ol- olmaz. Şimdi şunun sağında tam aralarında asal ama bunun solundakiyle aralarında yani sayı olmadığı için bir şey diyemeyiz. O yüzden solunda klasör yok. Aralarında asal olma ihtimali yok yani. O zaman bu bizim için boş olacak. Yine aynı şekilde şurası boş olacak. Burası, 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 burası boş olacak. Yani toplam altmış klasörümüz vardı. altısı boş. Geriye elli dört klasör kaldı. Toplam zaten altmış klasör vardı. Evrak olma olasılığı bu oldu. Bunu da dokuza böler, altıya bölersek dokuz, altıya bölersek on oldu. Doğru cevap Denizli diyoruz.